Biraz daha araştırmak lazım demiş olduk. Tamam. Yani bunu da yine kolay kategorisine dahil edeceğim bir paragraf olarak değerlendiriyorum. Umarım tabii asıl sizin nasıl değerlendirdiğiniz önemli. 5 paragrafı da beğendiğimi ifade etmek istiyorum. İkincisi miydi? Herhalde ikincisiydi o. 5'in içindeki zaten en sağlamı, seçici olandı ki o tarz metinlerin de olması gerektiğini ısrarla zaten her sınavda vurguluyoruz. Hepsi kolay olursa da üzülüyoruz biz. Hepsi ikincisi gibi olur, zor olursa da üzülüyoruz. Dengeli olsun. Dengeli olsun ki bir ay çalışanla 2 ay çalışan, 2 ay çalışanla 4 ay çalışan, 6 ay çalışanla bir senesini bu işe veren arkadaşlar, hocalar, akademisyenler birbirinden ayrılabilsin. Yani o emeği de bir şekilde tartabilsin bu sınavlar. Seçici, ölçücü sınavlar olsun istiyoruz. O yüzden de o her bölüme baktığımızda hakikaten olması gerektiği o dengenin sağlandığı, işte kelimelerde de bir tane, iki tane, gramerde bir tane, iki tane, cloze test'te bir tane, iki tane, neyse dengeli bir şekilde o seçici soruların yer aldığı gayet güzel bir sınavı geride bırakmışız sevgili arkadaşlar. Yani bir önceki bu sağlık bilimleri öncesinde sosyal bilimleri anlatmıştım. Onun açılışında da öyle bir dertleşmiştim beni dinleyenlerle. Burada da kapanışta o dertleşmeyi yapayım istiyorum. Sınavdan sonra beni en çok üzen durum ya da durumlardan biri diyeyim. Sınavdan çıkan arkadaşların şu tepkisi oluyor. Ya hocam bu neydi ya? Hiç beklediğim gibi değildi falan dediklerinde ben böyle hani beynimden vurulmuşa dönüyorum. Çok yaralanıyorum, <laughs> inciniyorum. Niye? Çünkü hocam ne vardı? Yani ne bekliyordun da neyi bulamadın? Ya da bu sınavda karşılaştığın neyden biz süreç boyunca hiç bahsetmemiştik? Çok merak ediyorum diyorum. Ve de bu anlatıma başlarken heyecanla başlıyorum. Acaba ne yani benim süreç boyunca değinmediğim, aman ha dikkat edin demediğimiz bir şeyler mi var? Ya da kelime sorularında, şıklarda hiç değinmediğimiz kelimeler mi geçmiş? Preposition'da hiç duymadığımız, görmediğimiz kullanımlar mı çıkmış? Gramerde demişsin tense'ler, mensler böyle acayip kombinasyonlar mı olmuş? Ya da cümle tamamlamada Allah Allah bu nasıl bir iskelet ya? Bu ilişki nasıl bir ilişki? Bu sebep sonuç ben hiç oturmadı ya. Bu olduğunun kullanımını hiç görmemiştik falan mı diyeceğim acaba diye merakla başlıyorum anlatıma. Anlattıkça da diyorum ki Allah Allah. Hepsi zaten konuştum söylediğim şeyler. Orada işte dediğim gibi üzülme sebebim ne oluyor? Seni demek ki ben süreç boyunca psikolojik anlamda ya da işte bilgi birikim vesaire anlamında doğru bir beklenti oluşturamamışımı anlıyorum. Ama ısrarla zaten söylediğimiz oluyor hocam. Sınavların realitesi bu. Sen ki son 3-4 dönemi iyi bir şekilde analiz etmeden, gerekirse kelimesi kelimesine, cümlesi cümlesine ezberleyecek şekilde analiz etmeden bu sınavlara giriyorsan zaten hani kızma ama girmesen daha iyi olur şeklinde bir yaklaşımımız oluyor. Şimdi bu sınavı da şöyle bir tartıya koyduğumuzda 2022 Ağustos'tan farklı mı? Değil.
Bir önceki sınavından 2022 Mart'tan farklı mı? Değil. 2021 sınavlarından farklı mı? Yine değil. O son 4-5 dönemde ne gördüysek yine onları gördüğümüz bir sınav oluyor. Yani şu tuttuğumuz notlara baksana. Hemen şöyle bir bakalım. Al bir tane işte bağlaç sorularında ya da cümle tamamlamada aman ha bak bu iskelet önemlidir demişim. Maintain'i bir daha bir hatırlayalım argue dedim ki yeni bir bilgi değil, sadece tekrar edelim. Oruç tutma meselesi belki gözden kaçmıştır, bilinsin istedim. Mimik meselesini yazdım. Burnout'u yazdık. Bitti işte koca sınavda sıfır reel bilgi diyebileceğim bir belki burnout geçtiyse geçmiş. Onun dışında başka hiçbir şey olmamış yani. Şimdi böyle bir durum varken dediğim gibi sınavdan sonra hocam bu neydi ya denildiğinde eyvah diyorum ya. Yani üzülüyorum da bir yandan. O yüzden hazır şu dakikaya kadar <laughs> gelmişseniz size tekrar kapanışta söylemiş olayım. Sevgili hocam, bir sonraki gireceğin sınav bundan farklı bir sınav olmayacak. Bunu sana garanti edebilirim. Ama işte o psikoloji her şeyi etkiliyor ya. Sınavda girdiğinde bir anlık bir şeyler ters gidiveriyor. Sonrasında hani adını bile sorsa cevap veremeyecek bir moda geçiyoruz. Ona müsaade etmezseniz, sakinliğinizi koruyabilirseniz. Hep dediğim gibi ya ben 100 almak için girmiyorum ki bu sınava ya. 70 de bana yeter. Dolayısıyla da zor sorular olduğunda, kaçacak sorularım olduğunda olabilir ne var bunda diye yaklaşabilirsen. Ya da bu ikinci paragrafta yaptığımız gibi ilk iki cümleyi okudum. Bu ne abi hiçbir şey anlamadım ben ya falan dediğinde didişmemeyi başarabilirsen yine yüzümüz gülerek çıkabileceğizdir diye umuyorum. Bu arada şeyi de belirtmiş olayım. Az önce bitirdiğim dediğim gibi sosyal bilimlerdi. Sosyal bilimlerle kıyaslandığında sağlık bilimleri hani öpün de başınıza koyun diyeceğim tarzda bir sınav olmuş yine açıkçası. Kesinlikle ama kesinlikle hani belki 10 puan fark ettirecek kadar daha iyi niyetli gelmiş sağlık bilimleri ki genelde öyle oluyor. Onu da yeri gelmişken değineyim. Kıymetini bilin yani. <laughs> Tamam. Hadi bakalım sevgili hocam, tekrarların önemini söylemeye gerek duymadan kapatacağım bu sefer. Kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sınava girecekseniz de sınav için şimdiden yine başarılar dilemiş olayım. Bir sonraki bölümde anlatımda görüşmek üzere.